George. Selamun Aleyküm. Kangal Macera YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Azat. Yeni bir videoda yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, arkadaşlar George zincirini yine kırmış. Zincir ayaklarına takılıyor.
Bugün George ile yürüyüşe çıkacağız arkadaşlar. Kasap da şurada. Kasap kasap. Geliyor. Bu gördüğünüz tarla arkadaşlar. Buğday. Bu buğday tarlası. Maşallah güzel yeşermiş. Kasap kasap. Şu evi görüyor musunuz? Şu gördüğünüz evin yanında, o evin orasında bir sürü köpekler var. Ondan George böyle yerimde durmayıp öyle yürüyor. Biz fazla inmeyeceğiz. Şu gördüğünüz taşların orasına, orasına kadar ineceğiz. Fazlasıyla inersek aşağıda dövüşecekler kesinlikle. Fazla inmeyiz. Orada dört beşe yakın köpek vardı.
Bakın George şimdi oraya bakıyor. Kasap arkada kaldı. Kasap orada durdu ya. Neyse onu boş ver. Biz gidelim. Şu taşların orasına kadar gideceğiz. Fazlasıyla gidersek kesinlikle kavga edeceklerini biliyorum. Bakın. Onlar da bizi görüp havlıyorlar şu an. Bakın arkadaşlar, köpek sesi duydu mu? Ee,
Arkadaşlar telefona cevap verdiğim andan George buradan aşağıya doğru koştu. Ve sonra telefonla konuştum. George'u da unuttum. Az önce telefonu kapattığımda şu gördüğüm saçların üstüne çıktım. Her tarafa baktım, görmedim George'u. Galiba şu gördüğünüz evin orasına in- indi. O evin orasında az önce köpek sesi geldi ya, siz de duydunuz. Duymamışsanız telefonu Apollo'su biraz kulağına yaklaştırın, duyacaksınız. Şu şimdi şura, şuralara bakıyorum ama göremiyorum George'u. George nereye gitti bilmiyorum. Her nereye gitmişse birazdan gelir. Ben buradan geri dönüş yapayım. Evet arkadaşlar, video beğeni atmayı ve kanala abone olmayı da unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. George biraz sonra döner ya. Nereye gitmişse.